Herkese merhabalar arkadaşlar. Emek Sandığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz çilek tutacak modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Bir oturuşta bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çok çabuk ilerliyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın, çift katlı bir model. Hemen tutacaklarımızın yapımına hep birlikte başlayalım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi hep birlikte tutacaklarımızın yapımına başlayalım. Evet, ön hazırlık olsun diye bir tarafı yaptım tutacağımın arkadaşlar. Diğer tarafını hep beraber şimdi çalışalım. Yeşil ipimi alıyorum. Lif ipiyle yapacağım. Siz isterseniz normal bebek yünüyle, yelek ipiyle yapabilirsiniz. Şöyle kenara alıyorum. Biraz rengi koyu çıkıyor videoda arkadaşlar. Aslında çok koyu değil. Sabah erken saatlerde de video çektiğim için. Evet, şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen birinci zincirin içine kaydırdım sık iğne. Bir tane halka yaptım. 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Halkanın içine toplamda zincirle birlikte 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Birinci trabzanın tepesine, yani 3 zincirden bir trabzan yapmıştım. Zincirin üzerine batıyorum, kaydırdım sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar battığım yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine 1, aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Başını doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine 1, 2. Başını doladım. Bir sonrakine tekrar 1, aynı yere 2. Her trabzan üzerine 2 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 12 tane trabzanımız vardı. Bu sıramızda trabzan sayımız 24 olacak.
Bir sonrakine tekrar 1, aynı yere 2. Bir sonrakine 1, aynı yere 2. Sıra sonuna kadar her trabzan üzerine 2 tane trabzan yapalım. Köşeye kadar geldim. Yine zincirin üzerine kaydırarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere bir trabzan. Bir sonraki trabzan üzerine 1, aynı yere 2. Bir sonrakine 1, aynı yere 2. Bir sonrakine 1, aynı yere ikinci trabzan. Her trabzanın üzerine 2 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. 1, aynı yere 2. Her trabzan üzerine 2 tane trabzan yapalım, sıramızı bitirelim. Köşeye kadar geldim. İlk yaptığım, bakın zincirin üzerine yine kaydırarak sık iğne yapıyorum. Bu bizim dördüncü sıramız. 1, 2, 3, 4. sıraya geçtik. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Son sıramız arkadaşlar. Son sıramızda şöyle yapıyoruz. Hemen aynı yere bir trabzan. Burada bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine iki tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanıma 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanıma çift trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanıma iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan atlayıp ikinciye iki tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Son sıramı tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, sıramı bitirdim arkadaşlar. Bakın şurada. Hemen kırmızı ipimi alıyorum. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ben bitirdiğim yerden başlayacağım. Bakın şurada bitirmişim. Hemen buradaki araya bir zincir olan yere batıyorum. Bir zincir çektim. İpimi buraya sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere zincirle birlikte 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki araya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 2 zincir, bir sonraki araya 3 trabzan. 1, 2, 3, 2 zincir, bir sonraki araya 3 trabzan. 2 zincir, bir sonraki araya 3 trabzan. 2 zincir, bir sonraki araya 3 trabzan. Tekrar 2 zincir, bir sonraki araya 3 trabzan. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Bir zincir çektiğimiz aralara 3'er tane trabzan yapalım. Sıramız bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Sıramızı bitirip hemen dönelim. Evet, sıramı bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir sayalım. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Toplamda 24 tane oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yanındaki trabzanın tepesine kaydırıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine kaydırıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Toplamda 12 tane arayı öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Bakın şu 12. araya hemen şuraya arkadaşlar. Hemen ip geçireceğim bir tane. Yeri belli olsun diye yanımda ayracım yok şimdi. Şuraya kadar örelim. Bir kez doladım. Bakın hemen ara boşluğa 1, aynı yere 2. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir arasına 3 tane trabzan yapıyorum. Şu baştakini 2 demiştim. Zincirle beraber 3 arkadaşlar. 2, 3, 2 zincir. Bir sonrakine 1, 2, 3, 2 zincir. Bir sonrakine 1, 2, 3, 2 zincir. Bir sonrakine 1, 2, 3. Düz trabzan yaptığım için hızlı örüyorum. 1, 2, 3, 2 zincir. Toplamda 11 tane öreceğiz. 12. atlayacağız arkadaşlar. 12. de eksiltme yapacağız.
2 zincir, bir sonrakine tekrar 1, 2, 3, 2 zincir, devam ediyorum. Bakın şu ip geçirdiğim araya kadar geldim. Burada 2 zincir çekiyorum. Bakın şu arayı atlıyorum. Bakın şu arayı atlıyorum. Bir sonraki araya bakın. Biri atlıyorum, ikinci boşluğa geliyorum. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Şimdi ipimi çıkarıyorum arkadaşlar. Yerim belli zaten. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki araya 3 trabzan. Tekrar 2 zincir. Bir tane kalasıya kadar, şuraya kadar örelim arkadaşlar. Son bir taneyi bırakalım. Evet. 2 zincir çektim. Şu son yuvayı, bakın sonuncuyu bırakıyorum. İlk yaptığım trabzanımın zincirimin tepesine batıyorum. Kaydırarak bakın şu 3 zincir, 2 zincir olan boşluğa geldim. Biraz sıramızda bakın şu sıramızda 12 iken her tarafta 12 tane şöyle trabzanımız vardı. Yani yuvamız vardı. Bu sıramızda 11'e düştük arkadaşlar. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın şurada da eksiltme yapmışız. Diğer tarafta aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şurada eksiltme yapmışız. Devam ediyorum. Hemen buradaki yuvanın içine 3 trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3. 2 zincir, sonraki yuvaya 1, 2, 3. 2 zincir, bir sonraki yuvaya 1, 2, 3. Şu eksiltme yaptığımız yere kadar, şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Bakın eksiltme yaptığım yere kadar geldim. Bakın şurada biraz sıramızda eksiltme yapmışız belli. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batmayacağım. Bakın karşı hizasına batmayacağım. Şu yuvayı atlıyorum. Bir sonrakine tekrar 1, 2, 3 trabzan. Bakın bu şekilde. Şöyle katladığımız zaman şöyle kat kat duruyor arkadaşlar. Merdiven gibi duruyor bu şekilde.
Şöyle baktığımız zaman anlayacaksınız. Eksiltmelerimiz bu şekilde devam ediyor. Her araya üçer tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir. Yine son bir tane kalasıya kadar devam edelim. Şu sonuncuya kadar devam edelim. Köşeye kadar geldim. 2 zincirimi çektim. Yine bakın şurada eksiltmemi yapmıştım. Şu son yuvaya batmıyorum. İlk yaptığım trabzanımın tepesine kaydırdım. Bir sonraki trabzanın tepesine kaydırıyorum. Şimdi yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Şöyle katlıyorum. Bakın bu şekilde. İlk sıramız 12, sonraki sıramız 11, bu sıramız 10'a düştü arkadaşlar. Yine de sayalım hep beraber. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada eksiltme yapmıştık arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde. Şimdi bu sıramda 9'a düşeceğiz. Hemen burayı da gösteriyorum sizlere. 2 zincir. Bir sonraki araya yine 3 tane trabzan. Takıldığınız yerlerde sorabilirsiniz. Çok kolay bir model arkadaşlar. Takılacağınızı sanmıyorum ama yine de yazarsanız destek olurum. Bu sıramda 9'a düşüyoruz. Bir sonraki sıramız 8, 7, 6. Bu şekilde düşeceğiz. Bir tane düşene kadar, her tarafı bir tane düşene kadar eksiltmemi yapıyorum. Bakın en son sırada bir tane var. 2 zincir, sonraki yuvaya yine aynı şekilde 3 trabzan. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Bakın eksiltme yaptığım yere geldim. Birinci, bakın buradaki yuvayı atlıyorum. İkinci yuvaya. Bakın eksiltme yaptığım yere atlıyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Yine buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum.
2 tane zincir çekiyorum. Sonraki araya yine 3 trabzan. 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bu sıramızda 9'a düşmüştük. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın şurada da eksiltme yaptık. 1'e düşene kadar eksiltmemizi yapalım. Sonra hep birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Evet, diğer tarafta yaptım arkadaşlar. Daha yeni bitirdiğim bu. Bakın bir tane kalana kadar eksiltmemi yaptım. Şimdi kulpunu yapacağım. Şöyle sap kısmını yapacağım arkadaşlar. İstediğinizden başlayabilirsiniz. Hemen şuraya. Şöyle bakın. Tam ortadan 12 tane trabzan yapmıştık. Tam ortadan şöyle tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim. Biraz uzatıyorum. Fıstık boyundan birazcık daha uzun olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Uzatıyorum tekrar, fıstık boyundan birazcık daha büyük olacak. Fıstıklarımız biraz iri arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar kapattım. Daha iri yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Altılı ya da yedili. 5 tane ideal arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. Uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. 2, 4, 6 tane yaptım. Toplamda 25 tane yapacağız. 19 tane daha yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Toplamda 25 tane yaptım. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Hemen şöyle aldım. Bakın. Diğer tarafa aldım arkadaşlar. Diğer parçamı aldım. Tam ortaya denk gelecek şekilde. Şöyle batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Sık iğne. Şimdi fıstığın tepesine bir kez batıyorum arkadaşlar. Kaydırdım. Bir zincir çekiyorum. Ve ipimi buradan kopardım.
Evet, yapılışı bu kadar basit. Bir günde en az 10 tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir oturuşta bitiyor. Çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Tutacaklarımı beğendiyseniz, modelimi beğendiyseniz videoma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın destek için. Kanalıma abone olursanız bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Takıldığınız yerlerde yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.